Orhan.
Hı?
Aşkım.
Aşkım ben uyuyorum ya, uyuyorum.
Aşkım uyan hadi.
Ya aşkım ne var ya Allah aşkına. Selim bu ne?
Güzel olmuş muyum?
Çok güzel olmuşsun. Çok güzel olmuşsun da bak sakın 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 böyle dışarı çıkayım deme ha.
Aşkım saçmalama ya. Tabii ki de çıkacağım. Hatta çıkıyorum.
Nereye çıkıyorsun?
Ya aşkım ben bugün işe başlıyorum. Unuttun mu? Gerçi bugün başlamıyorum. Yani şöyle bir kolaçan edip geleceğim etrafı işte.
İyi de hayatım, evdeki durumları biliyorsun.
Ya biliyorum. Biliyorum. Ama elimizden ne geliyor ki? Bak babam bizim için uğraşıyor. Evde oturup ne faydamız dokunacak onlara?
Doğru diyorsun vallahi.
Hı.
Doğru diyorsun. Eniştemle ablam da zaten işe gidiyorlar. Onlar da evde oturmuyor. Ama zaten bir tek biz evde oturuyoruz zaten. Biz niye sürekli evde oturuyoruz ki yani?
Yani.
Aşkım sen çok güzel olmuşsun ama.
Madem güzel olmuşum, bugün sen beni bırak işe.
Bırakayım. Hemen bırakayım. Hemen bırakayım hatta. Ne demek ya bugün? Ben her gün seni işe bırakacağım. Sabahları ben götüreceğim. Öğlen alacağım. Öğle yemeğine çıkartacağım. Sonra öğle yemeğinden tekrar geri bırakacağım. Akşam seni alıp eve getireceğim. Ve bu döngü böyle devam edecek. İtiraz olan?
Ya hiç itirazım olur mu? Gel buraya.
Bu ne ya?
Dilber.
Ki ben?
Aşk, aşk.
Ne?
Aşk.
Zaten hep yeşildi fındık dalları. Zaten hep yeşildi. Ay günaydın güzel hanımlar, günaydın.
Kız bu ne güzel sofra böyle ya.
Sana da günaydın Dilber Hanım. Eline koluna sağlık, pek güzel hazır etmişsin de. Ha böyle şarkı, türkü. Ha burası şimdi matem evi sayılır da ayıp olur.
Yani sonuçta dayım kaçak, yengem de kaçak zanlısı.
Şşş, Elif Su. Ah.
Ay Yadigar abla kusura bakma. Vallahi doğru söylüyorsun. Ay ben onu unutmuşum. Ay akılsız kafam.
Kız bu neymiş ya? Bir bakayım ver.
Kız dur. Herkes kalksın öyle yiyelim değil mi Ayfer'cim?
Kız bana bak, git milleti uyandır da haydi sıcak sıcak yiyek soğutmadan. Haydi kız.
Herkes derken?
Aman işte <laughs> Selin, Orhan ve de Birol Bey.
Dilber teyze, bir şey sorabilir miyim?
Tabii sorabilirsin yavrum ama teyze yok, abla diyeceksin, abla değil mi?
Abla dedi. Dilber abla, dün gece neden bizde kaldın?
Elif Su.
Aa, ne biçim konuşuk ha bunlar? Misafir öyle sorulur mu da?
<laughs> Yavrum dedim ya, dün gece doğalgazımı kestiler, evim buz gibi diye dedim.
Ha, yani hiç Birol abiyle alakası yok.
Ay Elif Su ha burama geldi da. Koş git abingili uyandır gel. Haydi.
Kız anam, bunun da gözünden hiçbir şey kaçmıyor ya. Cin gibi çocuk maşallah.
Tamam. Abimleri uyandıracağım. Ama Birol abinin kahvaltıya katılabileceğini sanmıyorum.
Niye? Neden? Ne oldu kız?
Çünkü erkenden çıktı. Yengemle görüşecekmiş.
İyi o zaman haydi. Kime niyet kime kısmet. Hadi kalk ya hadi gel. Kalk başlayak anam.
Haydi, haydi, haydi.
Kız ben de diyete başlayacaktım da. Neyse yarına kısmetmiş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.